Herkese esenlikler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü ate-cast'te biraz da şu Muhammet yaşadı mı olayına değineceğim. Aslında bunun hakkında bir canlı yayında yapmıştık ama burada özellikle hani Spotify'a ve e, Apple Podcast'te de arşiv olsun diye bu ate-cast'i çekmek istiyorum. Çünkü böylelikle sadece YouTube üzerindeki izleyiciler değil, siz de biraz biraz bu konu hakkında bilgi sahibi olmuş olursunuz. Zaten bu ate-cast podcast'lerin tamamında YouTube için de podcast yapıyorum. Her gün saat on sekizde Spotify ve Apple Podcast'ten yayınlarken on dokuzda YouTube'dan yayınlanıyor zaten. Şimdi bunu biraz da özet geçerek size anlatacağım. Muhammet yaşadı mı konusunu ya da yaşadıysa bu Muhammed midir konusunu anlatacağım ama önce şu konuyu bir anlatmam gerekiyor. Çünkü ben bunu beş milyon kere en az kendi kanalımda anlattım ama hala gelip bunu soranlar olduğu için bunu bile Spotify'da ya da podcastlerde dinlemeniz iyi olacaktır. Nedeni şu, yani anlatmak istediğim şey şu daha doğrusu. Muhammed yaşamadı demekle Muhammed'in yaşadığı şüphelidir demek ayrı kavramlardır. Yaşamadığı demek için yaşamadığı ile ilgili elimizden, elimize kesin kayıtlar olması lazım ya da kesin bir veri olması ya da o anlamda kesin bir anlayış olması lazım. İsa konusu için kesin yaşamadı diyebiliyoruz çünkü İsa'nın etkileri Hristiyanların daha üzerinde değil bu arada. Muhammed konusundaki durumu bu şekilde aktarabilmemiz hemen hemen İsa kadar mümkün olmadığı için ben hep yaşadığı şüpheli tanımını kullanıyorum. Bu ayrımı kendime göre yaptığımı düşünüyorum ama genel anlamda siz de bu ayrımı neden yaptığımı düş- yani anlayabilirsiniz diye düşünüyorum en azından. Çünkü şöyle bir durum söz konusu. Ben Muhammed yaşamadı dediysem yani bu, bu şu anlama geliyor. Yani kesin olarak buna eminim ki Muhammed yaşamadı. Yaşadığı şüpheli diyorsam birincisi bunun anlamı İslam kaynaklarını anlatan ve adına Muhammed denilen karakterin yaşadığının şüpheli olduğudur. Ama orada başka bir karakter yaşamış olabilir. Birden fazla karakter yaşamış olabilir. Konu ve hayatı çok farklı olabilir. Yaşadığı zaman çok farklı olabilir. Bunları da ele alıyorum demektir yani yaşadığı şüpheli derken. Çünkü benim, bana göre Muhammed belki de çok farklı bir hayat yaşamış. İsevi ya da ne bileyim belki de Yahudi. Yahudi olduğunu çok zannetmiyorum ama bir İseviliğin yani Hristiyanlığın bir koluna mensup bir papazı da olabilir ya da bir prens de olabilir, bir kral da olabilir ya da o bölgenin hakimi haline gelmiş e, bir kişi de olabilir. Araplar arasında egemenliği eline alıp Arapları birleştirmeye başarabilmiş bir kişi olabilir. Bu konuda ben bunları söyledikçe tabii ki bana gelen itirazlar söz konusu. Bana gelen itirazlar genellikle yani Muhammed'in yaşadığını kanıt olarak göstermekle ilgili. Çoğu komik. Çünkü şöyle komik. Yani adam bana mektup gönderiyor. İşte Necaşi'ye gönderdiği mektup. Mektup Kufi olarak yazılmış. Yani Muhammed nasıl Kufi yazmış olabilir ki? Bu mümkün değil. Belli ki birileri bunu uydurmuşlar yani. Kufi yazılan mektup ki bu uydurmalar da aslında bize başka şeyler anlatıyor. Yani niye bir insanlar Nece Muhammed'in Necaşi'ye gönderdiği mektubu uydurur? Acaba hikaye komple mi uydurma?
Yani böyle Necaşi olayı yok da işte böyle komple mi uydurma? İşte Bizans'a elçi gönderdi, elçinin mektubu filan diye hiç alakası yok. Bizans kaynaklarında hiç böyle bir şey geçmiyor. Yani bize bir elçi geldi Arabistan'dan filan diye ki günü gününe tutulan kaynaklardan bahsediyoruz. Böyle bir durum söz konusu değil. Yani ne öncesinde ne sonrasında ne daha sonrasında hiçbir şekilde anlatılmamış. Şimdi bize gelip efendim Muhammed'in yaşadığıyla ilgili veriler var elimize diyenler oldu. Bununla ilgili İslam siteleri var. Birkaç tane ünlü İslam sitesi de var aynı zamanda. Hatta bir tanesini benim de kaynak olarak aldığım ve kaynak olarak kullandığım sitelerden bir tanesi. Sitenin adresi islamic tire awarenesses nokta org diye bir site. Ee, isterseniz YouTube'daki yayınımdan da görebilirsiniz zaten. Bu genellikle İslam konusunda, İslam tarihi konusunda araştırmalar yapan, hatta Kur'an nüshaları konusunda araştırma yapan bir site. Ee, objektif olmaya çalıştıklarını söyleyebilirim ama tam olarak tabii ki Müslüman olarak ne kadar objektif olabilirler? Belli bir noktada ister istemez objektifliklerin, objektif olma durumlarını kaybediyorlar. Ve objektifliklerini kaybettiği için de farklı farklı şeyler söylüyorlar. Ya da evet kaynakları çok objektif bir şekilde veriyorlar ama yorumlamasını yapmıyorlar ya da kafalarına göre olan kısmı yorumlayıp geri kalan kısmı pas geçiyorlar ya da aktarmıyorlar gibi şeyler söz konusu. Muhammet yaşadı mı konusunda da bu tür e, iddialar var ortaya atılan. Şimdi bu iddiaların başında şöyle bir durum var. Bize e, kaynak getiren kaynakların bir kısmı yanlış, hatalı zaten. Yani hatalı kaynaklar vererek Muhammed'in yaşadığını anlatmaya çalışmanın bir anlamı yok. İkisi de şimdi bu kaynakları tamamında, bakın tamamında Muhammed'den bahsetmez. Tamamında bahsedilen Muhammed'in Araplarından bahseder. Bakın Müslümanlardan değil. Muhammed'in Araplarından. Yani kimse görüp, yani mesela örnek veriyorum, o kaynakları yazanlardan bir tanesi, ya ben Muhammed'i gördüm işte Arapların başında duruyordu, işte kendisi peygamber ilan etmişti, işte Medine'ye gittim filan diye bir kaynak yok. Muhammed'i gördüğünü söyleyen yok. Sadece Muhammed adına savaşanları gördüğünü söyleyenler var. Ve bunlar da efendim Muhammed'i yaşadı çıkartılıyor falan diye. E bu da ister istemez benim e, iddiam, yani Muhammed'i yaşadığı şüphelidir iddiasını bırakın hani e, reddetmeyi, giderek destekleyen bir şey. Çünkü kimse Muhammed'i görmemiş. E, ama bir Muhammed'den bahsediyor. Ama bu Muhammed'i görmedilerse o zaman anlatılan hikayelerin ne kadarının doğru olup ne kadarının doğru olmadığını ispatlayamayız demektir. Yani birileri ya da bir kişi Arapları örgütleyip daha sonra öldükten sonra Araplar sağa sola saldırmaya başlamışlar. Tamam, hadi bu kaynaklarda onu ispatlayabilirsiniz. Ama bu saldıranların dinlerini bile ispatlayamazsınız. Çünkü niye? Ben her zaman onu söylüyorum. Hiçbiri kendisine Müslüman demiyor. Hiçbir kaynakta bunlar Müslümandır diye bir ibare de geçmiyor. Evet, bize saldıran Muhammed'in Arapları diyorlar. E bir dakika, bunlar şeyleri yok mu? Bunlar Müslümanlar değil mi? Arap olarak geçiyorlar. Muhammed'in Arapları. Üstelik daha da ilginç. Bize Muhammed'in yaşadığıyla ilgili iddialar ortaya atanlar. Alın size kanıt, işte Muhammed yaşamıştır, siz ne anlatıyorsunuz diyenlere bir bakıyorsun. Kanıtlara bir bakıyorsun. Muaviye Hristiyan. Muaviye kim? Emevi saltanatının, yani değil mi? Emevi İmparatorluğu'nun ilk hükümdarı. Hikayeye göre Ebu Süfyan'ın oğlu. Ebu Süfyan Mekke valisi. Muhammed'le iki kere savaşmış Uhud'da ve E, Hendek Savaşı'nda birinde yenmiş, birinde berabere kalmış birisinden bahsediyoruz. Ebu Süfyan. Daha sonra Mekke fethedilince Muhammed Ebu Süfyan'ı Mekke valisi yapmış. Ebu Süfyan'dan sonra da Muhammed de öldükten sonra biliyorsunuz halife dönemi ve en son Ali ile Muaviye arasında bir kavga başlamış ve Muaviye savaşı kazanmış, Şam'da taç giymiş. Ve sonra bize gönderenlere göre söylüyorum. Sonra para basmış, bastığı paralar üzerinde haç olmadığı için kabul edilmemiş. Kim kabul etmemiş? Bunun bilgisi yok. Ama bizim bildiğimiz tarihte bir şey var. E, para basmak biliyorsunuz egemenlik sembolüdür. Ve Muaviye para basarak egemenliğini ispatlamak istiyor. Böyle bir durum tabii ki doğru. Yani böyle bir durum yapması, yani böyle bir olay yapması mantıklı tarihi vesikalar açısından bakarsak. Ancak biri bir kral ki kaynaklar kral olduğunu söylüyor. Muaviye adındaki bir kral para bastığında üzerinde haç yok diye kim kabul etmez? Papa kabul etmeyebilir. Değil mi? Yani kraldan daha üst düzey olan bir otoritenin olması lazım. Papa ya da patrik mi diyeceğiz. Ama Papa ve da patrik niye Müslüman bir kraldan daha üst düzeyde olsun ki? Eğer inançsal olarak benzer şeyleri paylaşmıyorlarsa. Kaldı ki bize iletilen kaynaklarda diyorlar ki işte alın Muhammed'in yaşadığını söyleyen Bizans kaynakları. Evet, Bizans kaynaklarını açıyoruz, bakıyoruz. Thomas'ın günlükleri var mesela. Thomas'ın günlüklerini açıyoruz, bakıyoruz. Bir de görüyoruz ki Muaviye gidiyor, taç giyiyor, para basıyor. Kimse bunu kabul etmiyor, üzerine haç yok diye. Sonra Muaviye gidiyor, Meryem Ana'yı ziyaret ediyor. İsa'nın çarmıha gerildiği tepeye çıkıp dua ediyor. Resmen bir Hristiyanın yapacağı ne varsa tek tek yapıyor. E Muaviye'ye Müslüman denilebilir mi? Haç giymiş bir adam, haç paraya haç basmış, Meryem Ana'ya gidip dua etmiş, İsa'nın çarmıha gerildiği yerde dualar etmiş bir adam. Sizce Müslüman olabilir mi? Bir de böyle düşünün. Ben zannetmiyorum Müslüman olabileceğini. Ben Muaviye'nin bu kaynaklara göre kesinlikle yani yüzde doksan dokuz nokta dokuz Hristiyan bir kral olduğunu düşünüyorum. E bir dakika, şimdi şunu sormanız lazım. Muaviye Hristiyan bir kralsa Muaviye ile beraber savaşanlar nasıl Müslüman olabilir? Bir Hristiyan kralın emrinde mi savaşlar? Hayır. Yani bir tek Muaviye mi Hristiyan zannediyorsunuz? Eğer Muaviye Hristiyandıysa onunla beraber gidenler, onun ordusuna katılanlar da Müslüman değillerdi. Müslüman olsalardı katılmazlardı. Müslümanlar gidip Hristiyanların ordusuna mı katıldılar? Hristiyan bir kralın peşinden mi gittiler? Hayır. Emeviler bir imparatorluk haline geldi. Bütün Kuzey Afrika'yı, İspanya'yı fethettiler. E, bütün Kuzey Afrika ve İspanya'yı bir Hristiyan kralın peşinden gidip mi fethettiler? Hayır. Bakıyoruz mesela bugün Emevi Camisi dediğimiz cami Hristiyan camisi. İçinde İsa ile ilgili övgüler yazılıyor ama Allah'tan, Muhammed'den bahseden yok. Niyeyse yok. Yani sanki Muaviye kendisinden birkaç nesil önce diyelim en azından bir ya da iki nesil önce E, Arapları birleştirmeyi başarmış. Muhammed'in e, istikametinin zıttında mı gitmeye çalışıyor acaba? Öyle bir şey var. Eğer öyle zıttında gidiyorsa o zaman Araplar niye peşinden gitti? Demek ki din olarak değil ama yönetim şekli olarak belki zıttından gitmeye çalışıyor olabilir. Çünkü kendisi dört halife dönemlerinden ya da kaç halife olduğu bilinmeyen dönemden sonra kral olduğunda ya da krallığını ilan ettiğinde Muhammed'in yerine gitmedi deniliyor. Tahtını Şam'a getirdi deniliyor. Belli ki kendisine göre bir krallık kurmuş ama din olarak değil. Siyaset olarak kendisine göre yapmış. Bunun dışında iletilen başka bir çarpıcı bir durum daha var. Muhammed kelimesi de geçmiyor. Evet, bize iletilen şeylerde, ibarelerde efendim bak al Muhammed'in yaşadığı, Muhammed'in Arapları filan diye bir bakıyorsun Muhammed olarak geçmiyor. M H M T yazıyor. M H M T'nin bir ünvan olduğunu, Tanrı Kral anlamına geldiğini biliyoruz. Eh bu kral unvanı kullananlar acaba kimler? Bir başka, şu anda henüz daha yayınlamadım ama şu anda en az canlı yayında yayınlamadım ama yakın zamanda yayınlayacağım. Bir başka kısa ve öz bir bilgi ki canlı yayında bundan bahsettik ama belgeleri yayınlamadık. Ömer'in de M H M T olduğuna dair. Yani tek M H M T Muhammed dediğimiz karakter olmayabilir. Yani eğer M H M T'ye Muhammed diyorsak o zaman tek Muhammed peygamber olduğunu iddia eden kişi değil, ikinci halife olduğunu iddia eden kişi olan Ömer de olabilir. Nitekim Ömer sayesinde Kur'an'da birçok ayetin yazıldığı da iletilen bir gerçek. Ömer Kur'an'daki bazı açıkları da kapatmış. Örneğin matematiksel bir hata olan Nisa on bir on ikideki paylaşımla ilgili hatayı da düzelten Ömer. Daha da güzeli hırsızlıkla ilgili şahit istenmesini ortaya atan Ömer. Bunları Ömer yapmış. Ömer'in de M H M T olduğu söyleniyor. Hatta Osmanca Osman ve Ali'de de bunu söyleyebiliriz. Ki adları Osman ve Ali mi bilmiyoruz. O da ayrı bir sürüncemeli bir durum. Bu durumda İslam tarihi komple farklı bir yön alıyor. Yani bize Muhammed yaşamadı diyenlerin getirdiği kaynaklara göre bakarsak İslam, yani Müslümanlar aslında bildiğiniz <laughs> anlamda geçmiyor. Müslüman olarak geçmiyor. Evet, Araplar var, Muhammed'i ya da M H M T'nin Arapları diyebileceğimiz Araplar var. Tarihi vesikalar içerisinde ama Muhammed isim olarak geçmiyor. Ee, Araplar da kendilerine Müslüman demiyorlar. İşte biz hep o soruyu soruyoruz. Müslümanlar kendilerine ne zaman Müslüman dediler? Bu sorunun cevabı olmadığı için bana gelip sürekli itirazda bulunan ya da itirazda bulunamayan, çünkü itiraz edebileceği bir nokta da yok, sürekli gelip aşağılamada bulunan bazı YouTuber ya da bazı teist kişiler, gelin kardeşim o zaman şu soruya cevap verin. Müslümanlar kendilerine ne zaman Müslüman dediler sorusuna cevap verin dediğimizde buna bir cevap veremiyorlar. Kürtler ne zaman kendilerine Kürt dedi sorusuna cevap verilemediği gibi. Çünkü böyle bir şey yok. Size anlatılan tarih aslında gerçek bildiğiniz tarih olmayabilir. Buna alışmanız gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü tarih böyle bir şeydir. Her zaman doğru bildiğin şeyler bir bakarsın bir gün yalan ya da yanlış olabilir. Buna alışmanız lazım arkadaşlar. Burada bahsettiğimiz olay bin dört yüz yıllık, bin beş yüz yıllık olaylar.
Şimdi tabii burada bazı başka soru işaretleri de var. O soru işaretleri de kapatmamız gerekiyor. Birincisi şu: Emeviler eğer Hristiyandıysa o zaman Endülüs Emevi Devleti niye Hristiyan değildi? Onlar da mı Abbasilere uydular? Çünkü İslam dinini kuranın, yani İslam adına bir din kurup ya da var olan dinin adına İslam adını verip ona inananlara Müslüman diyenlerin Abbasiler olduğunu söylememiz mümkün. Nitekim Zübeyir'in, yani daha henüz Yezid zamanında isyan edip bugün Petra'da ya da bazılarına göre Mekke'de, artık neresi derseniz, Kabe'yi işgal ederek isyan eden Zübeyir'in bastığı paralarda geçen Muhammed isminin kullanımının daha sonra Abbasilere aktarılmış olması durumu da söz konusu ki bu benim yorumum sadece. Yani bunu tarihi vesika olarak ispatlayamam. Ama şöyle bir şey söyleyebilirim. Abbasilerin örnek aldığı birisiydi Zübeyir. Ve Zübeyir Emevilere isyan etmişti. Yani Muhammed'in ya da M H M T'nin tahtına oturmayanlara isyan eden kişiydi Zübeyir. Aynı zamanda Zübeyir biliyorsunuz değil mi? Ebu Bekir'in torunuydu aslında. Kızının oğluydu. Bu da apayrı bir e, handikap doğuruyor baktığımız zaman ve İslam tarihi çok çarpıcı bir yere geliyor. Daha da çarpıcı olanı ben o günkü yayında e, Maruf, e, Alamut'un kuzeyi Maruf söylemişti ve benim de hani kafamda şimşekler çaktıran olaylardan bir tanesi. Tarihi olmadığı için, yani tarihsel bir veri olmadığı için o gün yayında öğrendiğim Tevbe suresi ayet otuz beş otuz birde geçen Allah onları bırakıp hahamlarını, papazlarını ve Meryem oğlu Mesih'i Rableri olarak kabul ettiler kelimesindeki Rableri, yani daha sonra vel Mesiha'daki H harfinin üzerindeki onu H okutan okutucunun, yani herekenin Abbasiler zamanında eklendiğini biliyoruz. Çünkü bütün herekeler Abbasi zamanında eklendi. Peki hereke olmazsa orası nasıl okunuyor biliyor musunuz? Onlar Allah'ı ve Meryem oğlu Mesih'i bırakıp hahamlarını ve papazları Rabları olarak kabul ettiler. Sanki Hristiyan bir papazın vaazı gibi. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.